Zamanın birinde fakir bir köylü, fakir bir köylü kralın çok zengin ve çok cömert olduğunu duyuyor. Merhametli bir kral olduğunu duyuyor. Gideyim de şu kraldan biraz arazi isteyeyim diyor. Biraz arazi isteyeyim, şu fakirlikten kurtulayım. Normal mi? Normal. Kralın huzuruna bir yolunu bulup çıkıyor. Diyor ki krala, efendim, cömert bir kral olduğunuzu duydum, ben de çok fakirim. Bana birazcık toprak verseniz. Olur diyor kral. Sabah güneş doğarken başlayacaksın, yürüdüğün, akşama kadar yürüdüğün bütün yerleri sana bağışlayacağım diyor. Hepsi benim ülkemin toprakları. Yürüyerek gezdiğim bütün yerleri sana bağışlayacağım. Ama bir şartım var, güneş batmadan başladığın yere döneceksin. Nereye kadar gidip gelirsen oraya sınır koyduracağım, oraların hepsi senin. Ne kadar güzel bir alışveriş. Ne karlı bir alışveriş. Olur diyor sevinerek fakir köylü. Sabahleyin güneş doğarken çıkıyor. Yürüyor, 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 yürüyor. Hep buralar benim. Ah ya Rabbi ne kadar güzel, sulak bir arazi. Yemyeşil oraya gidiyor, karşıya bakıyor. Aman ya Rabbi şu meyve ağaçlarına bak. Bunlar daha güzel, oraya da varayım diyor. Orada benim olsun. O meyve ağaçlarının yanına gidiyor. Oraya bakıyor. Oo, içerisinden pınar akan, nehir akan harika cennet bahçesi gibi bir bahçe var. Orada benim olsun. Oraya gideyim diyor. Orayı da alıyor. Bir bakıyor ki güneşin batmasına az kalmış. Dönemezsem hiçbirini alamayacağım diyor. Koşuyor geriye. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ama başladığı yere dönemeden çatlayıp ölüyor. Başladığı yere dönemeden çatlayıp ölüyor. Tolstoy'un hikayesine göre. Krala haber veriyorlar. Kral başına geliyor. Öldüğü yere mezar yaptırıyor. Onu oraya gömdürüyor. Fakir köylüyü defnettiriyor. Bir elindeki sopayla, asayla bir yuvarlak çiziyor yanına, etrafına. Aslında insana dünyadan kalacak, kalacak yerin tamamı bu kadardır diyor. Aslında insana dünyadan kalacak yerin tamamı bu kadardır.